Show the day of the release.
I chase bad bitches, accolades, got Will son, no castaway. I'm twice as good, get half the praise. Throw a sniper up and out.
Merhaba arkadaşlar, yine Clash Royale'de ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün Clash Royale'de yine savaş yapacağız. Evet, e, yine Clash Royale'deyiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen e, sandıklarımızı açmaya başlayalım. Bir ücretsiz sandığımız var, iki tane. Şövalye çıktı. Barbar çıktı, bu iyi. Ne işime yarayacak ya bunlar? Biraz daha hızlanalım. Tamam, güzel. Bir altın sandığımızı açalım. Evet, bakın sandığın içi grafiklerle donatmışlar. Çok büyük bir şey. Ulan iki tane barbar gelir. O kadar kullanmıyorum. Sanki çok büyük bir şey gibi. Diye şey var. Hemen dükkanımıza bakalım. Hmm, iskelet ordusu maalesef alamayacağım. Alsaydım iyi olabilirdi. Şu devimizi geliştirelim. Ya bir dev işe yarıyor ya. Allah'tan şurada geliştirecek yok. Şuradan bakalım, bağış yapılacak yok. Hemen savaşımıza başlıyoruz arkadaşlar. Hmm. Şurada aslında sesimizi. Hemen bol şans diyelim. Şuradan şöyle yapalım. Şimdi şu barbarları önden gönderelim. Hop şuraya. Evet. Neden böyle yaptım? Çünkü evet. Bunun olabileceğini düşündüm. Şu ikisi yanında hiç sevmiyorum ya. Yani çok anlamsız. Şuraya şunu indirelim. Aa, keşke onu atmasaydım. Güzel. Şöyle yönüne saptırılmasını onu. Bir kez daha vursa gidecek ama olsun. Bu onu bir iki vuruşta alır. Hatta tek vuruşta alır. Ee, ne yapabiliriz? Şunu şu şekilde salalım. Ardından onu koruması için şunları salalım. Çok yanlış yere attık. Çok yanlış yere attık. Hemen şuraya barbarlarımızı koyma, koymamız lazım. Acilen, acilen. Acilen, acil bir şekilde. Acil bir şekilde. Oha lan. Bunun menzili sınırsız mı? Bunu almasın.
Evet, o Pekka'yı şu şekilde durduramayız. Ama şu şekilde durdururuz. Havanız kim alan? Hemen şöyle ileriden salalım bunu. Benim taktiği hemen yapalım. İşte tamam, şöyle baskı kuralım. Baskı, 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 baskı. Prensimi öldüreceğiniz çüş. Düşük birimlerde de olsa baskı kurmak önemli arkadaşlar. Baskı kurduğunuzda e, karşıdakinin bir bakıma nezafekati, yani gücü, e, baskıya dayanıklılığı yani bir bakıma düşüyor. E, bununla birlikte D, hatta D'si de var. Ya haydi arkadaşım. Bir bok yapamadınız. Şöyle şunu koyalım şuraya. Tak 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 indirsin bunu. Oo, indiremedi. Değişik. Eşit gibiyiz. Yani. Havanız kime diye bir görüntü var şu an burada. Keşke mızraklı goblinleri koysaydım ya. Şu an düşünüyorum. Güzel. Ee, bir taşla yenmiş olduk arkadaşlar. Yani soldaki X yayına bakarken kazanmışız. Ee, hemen hız kesmeden devam ediyoruz. <clears throat> Evet. Kötü bir desteğiyle başlamadık aslında. İyi bir deste ama seviyede onu şu şekilde başlayalım. Evet, kötü yere saldık. Tam önüne bir şey koyması lazım. Ki koymasına gerek yok aslında. Yani tam ortada kaldı orada. Kötü oldu o da. Şu yönünden saptırabiliriz aslında. Ee, evet.
Şuraya hasar veremez. Yani vermesine izin vermem. O kuleyi yıktı ama. Şu kuleyi almak istiyorum ya. Bir kez daha vur. Bir kez daha vur. Olmadı. Oha lan, ne yapıyorsun orada? Baban kime ya? Ulan adam şövalyeyle saldırıyor. Ulan adam şövalyeyle saldırıp nasıl yenebiliyor? Aklım almıyor ya. Bu deste midir? Nedir? Aha. Oha olmadı. Sıçtık. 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 Oha tamam, yenildik. Neyse. Önemsemiyorum artık. Ya biz o kadar şey yapıyoruz. Durun. Bu şeyde bir yeni bir deste yapalım. Çok pahalı bizim çünkü. Ha beş. Adamlarınki üç. O zaman şu devi falan kullanabiliriz. Pekka bayağı işe yarıyor. Barbar. Şu prens çıkaralım eminim. Balon iyi. Bunu çıkaralım. Bunun yerine okçuyu kullanalım. Bunun yerine de yani böyle daha iyi oldu gibi. Aa, şu mızrak goblinleri bence kullanalım. Şu okçuların yerine. Evet, böyle daha düzgün oldu. Silahşör. Bir bilgi alalım. Hasarı da var aslında. Minyonlarım nerede benim? Ee, kimi yerine? Roket bana bayağı maç kazandırdı aslında. Burada ben şövalyeyi hiç sevmiyorum ama ne yapabiliriz? Şöyle şuraya koyacağım. Bu iyi oldu galiba şu an. Şu an A bir. Ha, abi biz birle oynayacaktık lan. Üçle nerede oynadık? Neyse birle oynayalım. Benim birinci destem iyi. Allah'a şükür. Heh. Başlangıç destem. Evet.
Şu bombacıyı neden kullanıyorlar? Güçlü birim ama hiç işe yaramıyor doğru düzgün. O zaman aa. İskelet ordusu kadar sevmediğim bir... Çok güçlü ya bu iskelet ordusu. Harbi harbi güçlü. Yani hakiki güçlü. Yani her taraftan vurdukları için. Mesela adam iskelet ordusunu kullandı iki dakikada. Ha, şimdi bu da bu çıktı. İzin vermeyiz ki. Ulan iksir yiyor. Adama bakıyorsun, can sıkma. Dikkatini çok çabuk dağıttı, evet. Oğlum hadi. Oh iyi oldu. Oh iyi oldu. Alamaz ki orayı. Hemen şuraya savunmak amacıyla şuradan gönderelim. Oraya hafiften bir zarar verseydi iyi olurdu. Ne zaman iskelet ordusunu kullanmaya vazgeçeceksin? Yani yenileceksin abi. Yo, oha. Ulan ne ara ilk kuleyi kaybettik biz? Gitti barbarlarım. Dibine atan hemen vursun. Gerizekalı. Ulan adam sanki bunu yapmayı bekliyordu gibi bir şey. Yenildik ya arkadaş. Arkadaşım niye böyle garip bir deste? Abi zaten yenil yenileceğim. Zaten yenileceğim. Dur şunun destesini mi kopyalayalım? Kopyalayalım. Şurada değil de şurada. Profili görüntüle. Deste budur. Kopyalamıyoruz. İki kart eksik yani şu ikisi. Ama şurada yenildik yerimden birkaç şey.
Yeni mi? Oo, yeniymiş. Sağlam yeniyormuşum lan. Bunda öfke büyüsü var anasını. Yok olmaz. Bunda öfke büyüsü var. Şu iyi. Kopyala. iki. Tamam. iki ile oynayalım bir de bakalım nasıl olacak. Bir deneyim kazanalım. Güzel. Kopyalamış. Bu arada o şeyin destesine de yakın. Dünya birincisinin. Bakalım ne olacak. Dun dun dun. Şimdi şu mızrak ne? Şunu. Ayrıca şunu gönderelim. Evet, silahşörü herkesin kullandığını öğrenmiş olduk. Şu oklar. Şu aslında boostluyorlar falan. İşe yarıyor bu. Gerçi tek alan hasarıyla birazcık iksirimiz olsun. Yeterli olur. Şu dev bayağı iksir gerektiriyor ya. Devi gönderemiyorum gerizekalı. Al yiyorsa gel. Gel lan hadi yiyorsa. Canımı sıktınız ya of. Yürü git. Ha hadi. Hadi hadi hadi. Biraz baskı baskı baskı. Birazcık baskı kurun arkadaşım. Birazcık baskı kurun. Birazcık baskı kurun. Ateş ateş. Ateş ateş ateş. Yok anne. Bunu kullanmam ben. Pekka güzel seçim.
Şu okları ne iyi oyunu ya. Bugün yenilgiyi tuttu. Hayvan gibi kupa kaybettik. İyi kartlar çıkmıyor ki. Çıksa iksirimiz de olsun. Şimdi biz burada ne yapabiliriz? İlk olarak şunları salarız. Daha sonra şunu şuradan salarız. Daha sonra şunun arkasından cadıyı göndeririz. Evet, şöyle. Bunlar yeterli olacak. Bu topu değil de şu bize daha yararlı olur gibi. Birazcık da şuradan eksiltelim. Oo, prens koyduk. İyi seçim. Şöyle şuraya koyarsak. Tak. Git lan buradan. Git lan buradan. Şu ejderhayı. Şu ejderha git artık. Bir kez daha vurma ha. Bir kez daha vursaydı yıkardım ortalığı. Valkyrie defans yüksek bir asker aslında. Evet. Tabii ki de yenecek dört seviye. Evet. Hmm. Neyse sen arkadaş.
Bir vursa gitti. Tamam. Yürü git arkadaş. Arkadaşım bak yürü git. Benim canımı sıkma. Tak. Şunu, şunu şuraya koyabilirim aslında. Ha. <laughs> Koruyalım şurayı. Tamam. Koruyalım şurayı. Evet, uzatma da bitti ve maç maalesef berabere bitiyor arkadaşlar. Yani şu an var var üzüldüm ya. Yani toplu üç tane maç yaptık. İki tanesinde yenildik. Ne diyeyim ben? Pardon, dört maç yaptık. Yenildik ya. Kötü oldu şahsen. <clears throat> Hadi bakalım şunu açalım da bitsin. yirmi dokuz altın. Bir de bir şey çıksa, dediğim gibi hiçbir şey çıkmıyor. Yani kötü. Neyse. <clears throat> Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.